Herkese selam arkadaşlar. Ben Serkan.
Merhaba, ben de Rabia. Bugün burada olmamızın sebebi hem sizinle tanışmak istedik, hem de İstanbul'dan Romanya'ya, Sibiu'ya nasıl taşındığımızı anlatmak istiyoruz. Ee, biz İstanbul'da tanıştık, İstanbul'da büyüdük, İstanbul'da evlendik. Evliliğimizin ilk iki senesini de İstanbul'da geçirdik ve şimdi buradayız. Neden Romanya'ya taşındık Serkan?
Ya aslına bakarsanız e, İstanbul'da yaşam şartlarımız birçok insana göre daha iyiydi.
Evet, iyiydi.
Yani ama dedik ki şartlar daha da neden iyi olmasın? E, eşimin de çifte vatandaşlığından yola çıkarak böyle bir karara vardık.
Evet.
Ve
Vatandaşlık avantajını da kullandık diyelim. Bu vatandaşlık avantajıyla birlikte rahatça Romanya'ya geldik mi? Geldik ama rahatça değil.
evet, yani mesela bir altı aylık e, Romanya konsolosluğunda gitgellerimiz oldu.
Evet, bayağı bir uğraştık değil mi?
Yani ama hani e, diğer şu an duyduğumuz kadarıyla olan e, süreçler gibi süreçler değil. Biz altı ay boyunca dosyaları toparladık. İşte senin e, kimliğin yenilendi.
Evet, benim pasaportumu ve kimliğimi evlendiğim için iptal ettiler arkadaşlar. <laughs> Soyadımın değişmesi sebebiyle.
Soyadı değişmedi. Arjantinli futbolcu oldu arkadaş.
Evet, soyadıma soyadı eklettirmiş olabiliriz. Ama bunlar da sonuçta yine de iptal ettiler yani. Birazcık evrak konusunda sıkıntılı bir ülke burası. Bunların hepsinden zaten size ilerleyen süreçte çok detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Hem evlilik tescilinden, hem Serkan'ın D vizesini alıp Romanya'ya gelebilmesinden, oturum süreçlerinden, burada nasıl bir hayat yaşandığı, buraya taşınmaya değip değmediği, maddi şartlar, insanın manevi böyle bir şartlarını vesaire hepsi ilerleyen, tabii tabii ilerleyen zamanlarda bunların hepsiyle ilgili tekrar tekrar konuşacağız.
Aynen. Yani konuşabiliriz. Yani bizden şu anlık söyleyeceklerimiz bu kadar. Bizi takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda zili, yani şuralarda bir yerlerde olacak bir zil var. Ona tıkladığınız zaman da bizden haberdar olabilir ve gelişmeleri sıkı, sıkı bir şekilde takip edebilirsiniz. Size güzel bir kılavuz olması amacıyla bu seriye başlıyoruz.
Evet. Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.